Bunu görmediniz, tamam. Reset atalım. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Deniz. Deniz. Ben Deniz Deniz biraz garip oldu. Bugün sizle Blox Fruits oynayacağız. Yani yılınız nasıl geçti? Bir süre ara vermeye karar verdim ben. Üçüncü C'ye nasıl gideceğiz ya? Ben unuttum. Oğlum bir de şey. Oo ne kadar değişmiş daha. Lan kontrolü ne olmuş? Lan ben chat'e niye yazamıyorum? Ne diyor? Burada yalnızca sistem mesajlarını görüntüleyebilirsin. Yaş kontrolü için iletişim ayarları da ebeveyn ebeveyninden izin ist. Sıçmış ağzına oyunun be Roblox. Hadi. Teleport ol artık. Bu teleport olana kadar. Evet, teleporting. Teleporting. Optimus sıçıyordu beni öldürecek diye lo. Oha oğlum kaç kişi istiyor burada mı?
Deniz, ben çıkıyorum.
Efendim? Tamam güle güle.
Eğer görüşemezsek, görüşemezsek hayırlı yolculuklar.
Hah. Tamam güle güle.
Tamam mı oğlum?
Güle güle.
Hadi eyvallah.
Ya Sharkman karateye ne olmuş? Paslanmışız aga. Aç şu yetiyi be. Yetiye de nerf gelmiş galiba. Daha yeni fark ediyorum. Ha. on bir. Oha kontrole ne olmuş? Yuh. dört bin ne oğlum?
Kitsune. Yeti. <laughs> Bu ne oğlum? Kontrol. Hey. Acaba stokta ne var lan hakikaten? Stokta ne var? Dur ben gidip bakacağım. Ulan ilk ne kadar az dedim, gelen, gelenlere bak amık. Bakın ee, biri var şu T-Rex'i permine hediye etsin be. Yalvarırım. Yeti de olur. Ama yarışı abarttım ya. Abarttım evet. Dark Blade veya artı bir Fruit Storage hediye etseniz olur valla. Bir de şu Fast Bolt. O da güzel olur valla benim için. Ya şu ikisinden birine razıyım. Şu ikisinden birine razıyım hakikaten. Duru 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 duru. Uf. Altıma mı kesecek diye. Bounty de gitmiş. Ops, yanlış. Selam aleyküm. Bakalım stokta neler var. Transformu kapadık. Hiçbir mythical yok. Hmm, Flame Rice var. En iyi bunlar mı oğlum ya? Ne yapalım? Level mi kasalım? Yok. On, artı on üç defans. Uuu, güzel. Severiz. Bir dakika. Turtle Island daha mı yakın acaba? Ona göre şey yapacağım. Turtle Island. Oo, orada daha yakın, burada daha yakın. Sea of Trades. Arkadaşlar, şimdi oyuna yeni başlayanlara yardım edebilirim. İkincisi yeni geçenlere yardım edebilirim. Raid isteyenlere yardım edebilirim. Adım şurada. Adım The Guardian.
Adım The Guardian. Adı gene değiştirdik. The Guardian. Ve sınav haftası nasıl geçti arkadaşlar? Bir de yılbaşı. Vallahi benim iyi geçti de. Dinden, dinde batırdık. Dinde altın, dinde batırdım ya. Mat. Dinde vallahi batırdım ya yetmiş beş. Aga din neden bu kadar zor ya? Ben bir şey anlayamıyorum dinden. Aga ben niye çete yazamıyorum? Ben onu hala anlamadım. Biri bana söylesin ben neden çete yazamıyorum. Oha, internet mükemmel. İnternet uçuyor oğlum, uçuyor. Çok pis uçuyor internet. Grafikleri kısalım. Gel. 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 Of aba. Lan Lightning bir de yüz milyon value'ymuş. Bir gireyim Blox Fruits web sitesine dedim. Bir baktım Lightning yüz var, yüz milyon value vallahi en son baktım da. Yani gerçek mi sahte mi bilmiyorum vallahi. Hop. Piu piu. Hoppa. Hop. Hop. iki bin yüz bir level. Neyse kasasım yok şu an. Artık Blox Fruits videosu çekmekten sıkıldım ya. Siz de sıkılmadınız mı? Vallahi ben sıkıldım. Başka oyun girelim. Ben videoyu durduruyorum. Sizler burada bekleyin. Ne yap? Ne yaparsanız çay mı içersiniz, kahve mi içersiniz? Ben ne bileyim ya. Ben buna gireceğim aga. F on biri alalım. Bak bu oyun mükemmeldir. Abi selam. Avatar. Slayer. Aa bu V bu V I P la. S C S.
El Abdullah. Emily ana bunlar team lo. Aa, Emily Yeager. Oğlum biz ne yapacağız? Lag olabilir. Bu benim için hiçbir sorun yok. At. Ben hmm. Şuna bir hızlı moda almak lazım gerçekten.
Haftaya demek ki izindesiniz ha?
He?
Ha, ne güzel.
Ben ne V S atmak isteyen bu oyunda? Abi kaç öleceğiz ya. Adımı zaten söyledim. Ab El Abdul. Bokoto yemiş bu ne oğlum ya? Kaç vs kaç atayım? <laughs> Paslanmışım. Oynamaya oynamaya. Roblox. Bilmiyorum oğlum. Aa Emily. Bana salma. Yoksa seni reportlarım bacım. O ananı var ya pis. Pis. Pis kerim. Pis kerim. Pis. Hop. Hop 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 hoppa. Hop. Ana. Sen hallet bunu. Seninle bir işimiz vardı. <laughs> Hiç sevmiyorum bu karakteri. Hoppa. Adam ilk defa wipe geliyor lan. <laughs> Bak. Hop. G G. İyiydin. Keşke yazsaydım da şuraya G G deseydim ama. on üç dakika olmuş. iki dakikaya kapatacağız. Şu elli, şu elli sekiz olduğunda kapatacağız. Aa, Slayer. Emily. Hop. Adamın benimle işi var. Şimdi ben ona yenildim ya. Beni targetliyor şimdi. Şimdi ben, o, ben onu yendim ya. Hoppa. Hoppa. Hobidik şubidik. Hobidik. Sen lan şimdi. <laughs> Yanlışlıkla C'ye bastım, F'ye basacağım ha. Ay sikerim, ay sikerim. Ay sikerim, ay sikerim. Vadabosa. Neyse ya, on yedi dakika olsun video. Ne olacak on yedi dakikadan? Ay sikerim, ay sikerim. Ay sikerim, ay sikerim. Vadabosa.
Yemin bestelidir.
Woohoo!
Deniz, yemin besteleri.
<laughs> Neyse ya, ben bununla uğraşmayacağım. Eagle. Eagle değil, Eagle'mış. Yok değilmiş. Pardon Mustafa. Hoppa. Woohoo! Abo! Ananı. Ona <laughs> Abi sürekli yakalanıyorum ya. Kaçıyor ya. Ananı bileceğim. Abi özür dilerim ya. Dur bir net girmiş. Lan şerefsiz köpek. Toksik yenme videosuna dönecek şimdi bu. yirmi, yirmi yedi dakika olacak ama. Sen izliyorsun şu an ama ben diyemiyorum. Duyamıyorum. Neden? Chatim kapalı. Yapmasaydım keşke. Kendimi böyle bazen Hamlet sanıyorum. Hoppa. Hobidik şubidik bubidik hobidik. Gelmez inşallah. Ah! Geldi. Ananı. Mustafa abi dur abi. Abi dur abi. Bak ben daha çocuğum. Ya abi hep duvarda oynuyor.
Dur dur dur. Korkuyorum. Dur ben buna gene bir şey oynayacağım ya. Abi. Mus Mustafa otuz sekiz. Kaç tane Mustafa var amık? Bu piç. Ama oyunda değil. Bak bak görüyor musun çocuğu Mustafa yazmış. Aman ya yirmi dak yirmi bir dakika olsun. Aman neyse ben yap ben ne yapıyorum ya, kapanışını yapayım. Kapanışı yapayım. Güle güle arkadaşlar.